Şimdi Öykü'nün e, gösterisi olacak bugün, ona hazırlanıyorum. Çok hızlı bir şekilde hazırlanmam lazım çünkü öğlen arasında onu yemeğe <laughs> getireceğim ve onu hazırlamaya başlayacağım. Gösterisi akşam üzeri. Hemen benim onu alana kadar iki saat kadar vaktim var ve henüz kahve içmedim. Hemen bunu halletmem gerekiyor. Evet, şimdi saçlarımı düzleştirdim arkadaşlar. Hemen kendime bir kahve yapacağım. Küçük bir kahve molası. Sabah kahvesinden sonra hop devam edeceğiz. Hızlı olsun diye bunu da pişiriyorum. Arkadaşım bana çorba verdi. Bunu deneyeceğim. Güzelse sizinle paylaşacağım. Ki güzel olduğunu düşünüyorum. Onunla sevgili Seda damak zevkimiz aynı. Büyük ihtimalle güzeldir. Ve bekliyorum. Hemen kahvemi alıyorum. Evet, kahvemi yaptım arkadaşlar. Kahvemi aldım. Ve şimdi küçük bir sohbet edelim. Ne zamandır vlog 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 diyordunuz. Ben de o yüzden bugün böyle bir başlangıç yapayım istedim. Şimdi Öykü'nün gösterisine hazırlanıyorum ama kahvemi içtikten sonra makyajımı yapacağım. Saat şu an on buçuk. Hemen onu alacağım. Öğlen arasından sonra okulları yok. Akşam üzeri gösterileri olacak. Yaklaşık iki iki buçuk saatimiz olacak. Hızlı bir şekilde onun saçlarını yapacağım. Onu hazırlayacağım. Çünkü bugün ilk defa bir gösteri yapacaklar. Biliyorsunuz yurt genelinde gösteriler uzun bir süre iptal edilmişti ki öyle de olması gerekiyordu. Aslında biz de bu gösteriyi yapmayacaktık. Yani öğretmenimiz de böyle bir karar almıştı. Yürürlük de böyle bir karar almıştı. Ama ilkokul birinci sınıf oldukları için hani ilk seneye ait bir anıları olsun istemişler. Ve sadece Anneler Günü için küçük bir sürprizleri var. Evet, Anneler Günü geçti ama bazı şeyler oldu. O yüzden gösterimiz gecikti. Ama biz heyecanla bekliyoruz çünkü neler olacak bilmiyoruz. Öykü hiçbir şekilde bana tüyo vermedi. Kendisi odasında çalıştı gösterilerine, bana göstermedi. Sadece söyleyeceği bir şarkıyı biliyorum. Onun dışında gösterisi hakkında hiçbir fikrim yok. Öğretmenimize sorduğumda benim kızım gayet iyi yapıyor, siz merak etmeyin, iyi yapmış size göstermemekle dedi. Şimdi ben de merakla bekliyorum. Gidince ufak parçalar halinde size de göstermeye çalışacağım. Vloglarımıza bu şekilde başladık. Bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum. İsterseniz benimle birlikte olmayı dilerseniz Instagram'dan da buradan da yorumlarınızda sorularınıza cevap verebilirim aynı şekilde. Ara ara kullandığım ürünleri de yine size Instagram'dan paylaşıyor olacağım. Hadi bakalım başlayalım. Ben şimdi hemen hızlıca kahvemi içip hazırlanmaya gidiyorum. Çok yoğun bir hafta beni bekliyor. Dediğim gibi böyle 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 kısa güzel bir vlog oluşturmaya çalışacağım. Sizler için de fikir olsun bazı şeyler diye.
Hazır aklıma gelmişken ona da değineyim. Ee, uzun bir süredir vlog çekmedim. İstediniz. Bu arada telefonum kayıyor. Sabitleyemedim. Tamam. Uzun bir süredir vlog istediniz. Çekememiştim. Arkadaşlar uzun bir dönem hiçbir şey yapmak içimden gelmedi. Ee, daha yavaş yavaş bir şeylere adapte oluyorum diyebiliriz. Deprem bölgesinde değildim ama inanın o acıyı çok derinden hissettim. Çünkü küçüklüğümde çok büyük bir depremi atlattık burada. bin dokuz yüz doksan altı depremiydi sanırım. Ufaktım, hatırlamıyorum. Sadece annemin beni yataktan kaldırdığını, kolun altından bir nevi sürükleyerek babamın yanına getirdiğini, abimin dışarı çıkmaya çalıştığını ve babamın onu tuttuğunu, çamaşır makinamızın hareket ettiğini ve benim baba çamaşır makinesi yürüyor dediğimi hatırlıyorum. Çok zor günlerde tüm ülkecek bunu yaşadık. O acıları paylaştık. Tabii ki orada o depremi yaşamadığımız anda, e, onların duyguları çok daha başkadır. Ama paylaştık demeyeyim, paylaşmaya çalıştık. Elimizden geleni yapmaya çalıştık. E, unutamadığım böyle o gün çamaşır atıyorum makineye. Makinenin önündeyim. Görümcem de bizde. Kahve yaptı, elinde kahve tepsisi. Öykü boyama yapıyor. Televizyonda son dakika haberleri açık tabii ki. Sesi açık bir şekilde. Eşim aradı. Dilek dedi, iyi misiniz? İyiyiz dedim. Makineye çamaşır atıyorum. Gecesinde de Öykü hastaneden çıktı. Ve geceden eş zamanlı bir şekilde sallandık Maraş'la. Sallandıktan sonra uyumadım. Son dakika depremlerine baktığımda Maraş'ı gördüm. İnternet üzerinden baktım. Rasathaneden. Çok büyük sallamış galiba dedim eşime. Hakkımızda hayırlısı dedi. İnşallah orada her şey iyidir dedi. Uyuyamadık, bekledik tekrar olacak diye. Neyse sabaha iyiydi. Televizyonda gördük tabii haberleri. Sonrasında zaten toparlanamadık. Çamaşır makinesinin önünde eşim aradı. İyi misiniz dedi. İyiyiz, ne oldu dedim. Hissetmiyorum o an. Deprem oluyor şu an dedi. Lambaya baktım, sallanıyoruz ama öyle bir kütürtü falan değil. Beşik gibi bu şekilde sallıyor. Lambaya baktığım anda fark ettim. Sonra Öykü'yle göz göze geldik ve hemen Öykü'nün yanına gittik görümcemle birlikte. Durmadı. Çok uzun bir süre durmadı. Biz burada o titreşimi hissetmedik. Sadece beşik gibi sallandık. Ama televizyondaki o çığlıklar, o deprem oluyor nidaları, orayla eş zamanlı bir şekilde sallanmamız çok farklıydı. Bunu yaşayan herkese, e, dayanma gücü versin. Ölenlere rahmet diliyorum. İnşallah bir daha böyle bir şey atlatmayız. Rabbim korusun beterinden. Söyleyecek fazla bir söz de bulamıyorum. E, acı o kadar büyük ki, orada bu acıyı yaşayanlar o kadar büyük bir şey atlattılar ki, atlatmaya çalışıyorlar ki yanlış bir cümle de kurmak istemiyorum. İnşallah bir daha böyle bir felaket yaşamayız. Sürem az kaldı. Şimdi hızlı bir şekilde bir makyaj yapacağım. Tamamen doğaçlama, tamamen <laughs> kafama göre arkadaşlar. Öncesinde bir nemlendirici kullanacağım. Üstüne hemen makyajımı yapacağım.
Çok az bir şekilde uyguladım kremi. Çünkü çok yoğun bir nemlendirme özelliğine sahip. Zaten şu anda sabunum da nemlendiriyor arkadaşlar. Biliyorsunuz şeffaf sabun kullanıyorum. Çok çok memnunum. Uzun süredir kullanıyorum zaten. Fondötenin altına mutlaka nemlendirme yapıyorum. Yoksa rahat edemiyorum. Çok da yoğun bir hafta yaşadım. Yani o kadar yoğun geçiyor ki anlatamam size. Çok yoğun bir hafta yaşıyorum. Ee, evin içinde çok büyük koşturmacalarım var. Ama yine de ona rağmen öyle hazırlanmadan da gitmek olmuyor. Süngerimi ıslatmam gerekiyor. Çok kalın bir fondöten tabakası yapmadım. Sevmiyorum arkadaşlar. Yani makyaj benim yüzüme gitmiyor. Ben o makyajı durduramıyorum. Hele ki hava sıcaksa hiç hoşlanmıyorum. O yüzden çok hafif bir kapatıcı kullandım. Bu benim için yeterli. Hatta şey de kullanmıyorum. Hmm, fırça da kullanmıyorum. Sadece pata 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 birkaç tane parlamayı önleyeceğim. Onun dışında bir şey yapmayacağım. Evet, şu anda makyaj nasıl yapılamaz videosu izliyorsunuz.
Arkadaşlar böyle idareten bence kendime göre yeterli olan bir makyajı yaptım. Şimdi saat on bir beş geçiyor. Ufacık bir dinlenme yapacağım. Ondan sonra hemen çıkacağım ve öğlen arasına gidip Öykü'yü alıp geleceğim. İyi oldu ya. Fena olmadı bence. Yani hızlı hazırlanışa göre gayet iyi. Şu saçımdaki beyazlar olmasa. Evet, ben üzerimi değiştirdim. Hemen bir eşofman taktım, bir tişört taktım. Şimdi Öykü'yü aldım. Evet arkadaşlar, Öykü'yü aldım okuldan. Şimdi hemen onu hazırlamaya başlıyorum. Saçlarını maşalayacağız, açık bırakacağız. Kıyafeti de bu şekilde. Sonra size gösterecek değil mi Öykü? Tamam, hadi başlayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Öykü'nün saçları az kaldı. Sadece şu bölmesi kaldı ama saça bakın. Biraz kıskanmış olabilirim.
Evet.
<laughs> Biraz kıskanmış olabilirim seni.
Ya.
Tamam, sana da göstereceğim. Çok az kaldı. Saçımızı bitiriyoruz. Ee, saat ikiye geliyor. Sanırım ikide bitmiş olur. Bir saat içinde de biraz dinlenir çıkarız. Değil mi Öykü?
Ben biraz hareketli olabilirim çünkü <laughs>
Heyecan mı yaptın? <laughs> Tamam. Evet, Öykü hazır. Ay, oturacağım artık şuraya, çok yoruldum.
ben
Ama buradan karanlık çıkıyor. Şöyle geç bakalım. Seni bir çekelim. Ay, çok tatlı oldun sen. Arkandan bize. Şöyle bir dön. Nefis oldun, nefis. Süpersin. Beğendin mi kendini?
<laughs>
Ayakkabılarımı da giyince.
Ayakkabılarını da giyince tamam mısın? Hazır mısın? Harikasın.
Şimdi sıra sende.
Heyecanlandın mı?
Çok.
Bence çok güzel başaracaksın. Çok güzel olacak.
Yani ilk defa bu elbise falan alındı gösteride, o yüzden.
<laughs> İlk defa büyük bir gösteri yapacak. O yüzden çok heyecanlı. Harikasın ama bence çok güzel oldun.
Normalde yani üçüncü.
Evet arkadaşlar, güzel bir gösterimizi izledik. Harika, nefis bir gösteriydi. Ben çok beğendim. Çocuklar çok başarılılardı. Duygulandık, mutlu olduk. Hepsi birbirine karıştı. Öğretmenimize de tekrardan çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten çocuklarla çok özverili bir şekilde çalışılmış. Bu belliydi. Seve isteye yaptılar. Bu da çok belliydi. Çünkü onlar ilkokul çocuğu olduğu için bazen bazı şeyleri tam yapamadıkları zaman tedirgin olabiliyorlar. Öğretmenimiz bunun önüne mükemmel bir şekilde geçmiş. O yüzden iyi ki varsınız diyoruz. İyi ki böyle güzel eğitimciler var. Ben böyle gördükçe inanın çok mutlu oluyorum. Güzel bir gün geçirdik. Yorucu bir gündü. Eve geldik, öyküyü yatırdık, kalktık, ortalığı topladık, kahve içtik derken çok uzun ama mutlu bir günün sonuna geldik. Bunu da sizlerle paylaşmış oldum kısa bir şekilde. Bu bizim ilk vlogumuzdu. Ben şimdi tekrardan başlıyorum. Bu benim kısacası buraya başlamamın ilk videosuydu. Umarım beni yalnız bırakmazsınız. Benimle birlikte neler yapmak istersiniz, neler görmek istersiniz? Bunları bana yazın lütfen. Benden takip eden arkadaşlarım çok iyi bilirler. Orada daima aktifiz ama artık burada da sizlerleyiz. Oradan hikayelerimden buraya da ulaşabilirsiniz ve buradan açıklamaya bırakacağım Instagram adresime de gelebilirsiniz. Ara sizlere tarifler vereceğim, ara ara püf noktaları paylaşacağım. Günlük yaşamda nasıl yetişiyoruz, nasıl bir koşturmanın içindeyiz. Ara sıra sizlerle bunları da paylaşacağım ki yalnız olmadığınızı hissedin. Çünkü ben bazen o hisse kapılıyorum. Yoğun bir dönemin içindeydim ve Allah'ım ben mi yetişemiyorum yoksa herkes mi böyle kaygısı oluyor. Eminim bu sizde de oluyor. Kendinizi yalnız hissetmemeniz adına sizlerle bunları da paylaşacağım. Zaman zaman dertleşeceğiz, zaman zaman güleceğiz, zaman zaman harika yemekler hazırlayacağız. Yolculukta benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yeni vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.